Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bugün neydi? Ne derlerdi? Kum simülatör diyeceğiz bugün, kumları kazma günü ya da kum günü. Ondan öyle bu oyunu oynayayım dedim.
Yani doğrandım ondan sonra uğraştım. Neyi var şef?
Yani ne aldım?
Balık doğrandım.
Dolduruyor gittikçe.
İki tablet.
Bir tane var şuna. Şunu kıracağım. Lan! Lan kır! Oyun kastı.
Tablet, iki tablet.
Lan. Kırılmıyor. Ha, kırılmış.
İki tablet.
Ve böyle ilerleyeceğiz.
Nasıl gitti gyoza tekniğiyle?
2 1.
Şefim tamamen değiştirdim ve yağ geçtim. Yağda yaptım.
Ha, sırt çantası doldu.
Yumurta var mı? Var.
Ne istiyorum ben? Bir şey istemiyorum.
Zeytin var şef. Patates? Evet, her şey var.
Dükkan.
Şef yok şef.
Dükkandan
Niye? Patatesi sevmiyorum.
ağaç. Kova istemiyorum ben. Ben kova istemiyorum.
Şefim az, yağını
Bu böyle kova mı olur?
tadı güzel, her şey var.
Ay.
100 para lazım. 100 para lazım da zaten ses kısık. Volkan.
Teşekkürler.
Volkan yazıyor. Neden?
Bunu alalım mı?
Orta çağ. Orta çağına gitmem. Şeker alanına nereye gidiyoruz?
Besmen sultanı alalım mı?
Çok iyi geçmiyor şefim.
Kıyma aşırı gevşedi.
O güzel.
10 tane 10 tane şey lazım.
Onu alalım mı?
Satalım şöyle. Kumlarımızı biz satalım.
Dolabı açtı.
Tamam, sattık. Hemen 50 lira, hemen 50 kuruşumuz oldu. Güzel para, güzel.
Bak,
Biraz kuruşa benzediği için kuruş derim ona.
son 8 dakika kala kendi işimi yaptım.
Ya bunlar biçilmez bildiğin. Bunlar nasıl biçilsin? Ve arkadaşlar istediğiniz zaman ve istediğiniz zaman arkadaşlar böyle ses efekti falan ekleyebilirim sizin için.
Ne var bunun içinde?
Zaten çok çok şey olmadığım için yani biraz proyum.
Aha. Ben beyaz
Tamam, 100 tane şeyimiz oldu. Dükkana gidelim. Dükkan. Araçla. Şu. Tamam. Evet. Evet, aldık arkadaşlar. Ve kürek var artık elimizde. Artık kürekle kazabiliriz. Bakalım. Şimdi diğer dünyaya gitmemiz için Hemen şöyle. Oo, çok hızlı kasıyor. Kazıyor. Bak. Tek tek kazdı. Yo. Bu daha iyiymiş. Güzel. Allah. Adam kazmış gittikçe. Oha. Hazine var. Hazine var. Hazineyi ben alacağım.
Şefim ben sosu yanında değil üzerine verdim.
Hadi. Ya. Şöyle sattık. Tamam. Paramız doldu.
Biliyorum. Sonra başka bir şeyle ilgilendim.
Ne istiyorum bir de? Heh.
Kahramanların yardımına ihtiyacımız var. Merhaba süper kahramanlar, yardımınıza ihtiyacımız var. Gotham tehlikede.
Ne?
Seni daha güçlü
Neden alamıyorum?
Onu güçlendirelim. Hazır mısın?
Şimdi yani bana 500 tane kum mu lazım?
Böyle tarifsiz öyle bir denedim.
He, 10 para lazım. 10 para. Bir de şunu bir yapmalıyız.
Pişti mi? Pişti, lezzetli, tatlı.
O zaman hemen yapalım.
Sosun orijinal tarifini tabii bilmediğim için ona bir şey diyemiyorum.
Tamam, 2 oldu hemen.
Kıyma var mı?
Şöyle gidelim.
Tabii şef.
Lan. Orta çağa şimdi gitmeyelim. Şu an aldıktan sonra gidelim.
Evet şef.
Nasıl açacağım?
Şeyi soteledim biraz. Sonrasında şey yaptım, çektirdim.
500 tane.
Bence de ben de
Ne istiyorsun benden?
O değil sosu üzerine verdim.
Ne istiyorsun benden? Anlamadım.
Ben abarttım. Sos.
Orta çağa gidelim.
Orijinal tadını bilmediğim için sosun arkasında duramıyorum maalesef.
Ne lan? Ne oldu? Şöyle.
Orijinal tadı bilmesen bile lezzetli ve lezzetli olmayan şeyleri biliyorsun.
Ne?
Abartma şef.
Oha, 65.
Bir şeyin orijinal tadını bilmene gerek yok.
Nasıl açacağım? Nasıl açacağım arkadaşlar? Bir söyleyen var mı?
Şefim ayarladım. Sosu tabağın yanında servis etmek istedim. Servis etmedim. Onu işte yapmak için biraz geç kaldım çünkü.
Bir saat bakalım.
Şey büyük yaptım.
Güzel para.
Uğraştım biraz. O yüzden bir hamuru daha ilave edip öyle zaten.
Korsan adasına gideceğim ben.
Şöyle bir şey var mesela. Tamam. Böyle tabağı niye mesela böyle sadece?
Ne oluyor lan?
Şefim son bir tane yarım kalmıştı.
Heh.
Bir o gözüme cazip geldi. Daha büyüğünü alabilirdim.
Korsan adasını açmak için. Ya yeter şey.
Tabii net söyleyecek miyim ya?
Özel adaları açacağım.
Net yani. 3 tane olmadı mı?
Sinirlendim.
Falan kullanarak bir zeytinyağı, tereyağlı bir kıyma hazırladım.
Lan ne oluyor? Allah'ım.
Uçur yaptım.
Öldüreceğim kendimi.
Hayır, ben değil şefim. Tamamen zeytin
Zeytin var mı?
Zeytin var şefim.
Her şeyim aşağı gitti.
Soyulmuş ince ince doğradım.
Allah. Orta çayı para. Ne?
Domuz toprakları. Bilmem mi pahalı satıyorsunuz? Oha yuh. Yeter ya. Bir kere de bir şey satmayın. Oha. Kazan var benim.
İyi bir hata yapamam.
Ben burayı daha çok hızlı kazabilirim ki.
Daha öncesinde de ama ben hiç yapmadım.
Ben kazabiliyor mu?
Yarışmada yapıldı daha önce de.
Yok, kazamıyorum.
3'te evet alan da yapıldı. Tadına falan baktım. Dediğim gibi tadına, tuzuna, dengesine uyarak, malzemelere uyarak.
Tamam. Sat. Şu yükseltmeyelim şimdi. Tamam. Şimdi bir şey yükseltebiliriz.
Yorucu.
Yardımcı da.
Biraz tabii ki biraz böyle attığım adımların da sonuç vereceğini vermem gerekiyor.
Böyle yardımcı mı olur? Oha ya!
Bu tarz yapmak istersen
O kadar parayı alınır mı tabii?
böyle bir şey harfi yaptın ha?
Tabii. Ama birebir uygun yaptım.
O kadar bloğu nasıl kırılabilir?
Peki, yumurta yok.
Var şef.
Ya yeter, şey pahalı mı yapıyorsunuz, yeter, çıldıracağım. Bir parada 85 kazanmak. Yoo. Oha, 500 var mı lan?
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
500 para için çok.
Evet, geldik. Mesut.
Roblox'um yok zaten. Bir sıfır Roblox'um var bildiğin. Ve arkadaşlar bana Roblox vermeye abone oluyorum. Tabii ki bana Roblox verseniz abone olacağım size. Ya da 500 Roblox verin. Bu Brookhaven'da o kadar çok güzel şeyler yaparız ki.
Niye?
Size güzel şeyler gösterebilirim bakın. Brookhaven'ı hiç çekmedim. Bana bir Roblox gönderebilirseniz size arkadaşlar bana Roblox gönderin. Ben de bu Brookhaven'ı çekeyim.
Ben yetiştiremedim.
Hemen mi doluyor?
Tabağın yaygasının dibine girmek istiyorum.
Bı. Sandık buldum.
Buradan da bir tabağı size sunuyorum.
Lan.
Hatta tatmazsanız da anlayışla karşılayabilirim. Çok özür diliyorum.
Kulaklığım var. Aa, orada sandık var işte.
Tabağı size Evet şefim, pişiremedim.
Ananın.
Süreyi ayarlayamadım.
Lan. Adam gittikçe kasmış. Oha. Kazacağım.
Yumurta da yok.
İçerisinde küçük küçük var. Ben boyutunu karıştırdım. O yüzden içerisinde küçük küçük koydum. Yediğiniz zaman ağzınıza gelebilirdi ama zaten zeytini unutmuşum.
Zeytin.
Hadi kırıl.
Şefim kazanmak için buradayım. Ama çok özür dilerim.
Kırılmıyor bunlar arkadaşlar.
Böyle bir tabak sunduğum için.
Boşuna yapmışlar.
Ne yapacağız bu hali?
Ayağına bakayım dur.
Normalde çok kırılmıyor.
Şefim biraz daha sakinlemeye ihtiyacım var.
Ayağına bakayım.
Geçmiş olsun.
Ama hemen başlamış. Ben olsam burayı daha çok hızlı kasarım bak.
Evet. Boyut.
Yes baby.
Benim kadar işte.
Dun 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 dun.
Valla bunu espri yapacak gel. Yani bu da Neyin esprisini yapacağım?
Şefim ben...
Şimdi o ördeği almak için daha çok paramız var.
Görmüyorum ki ben
Bu daha başlangıç.
Hiç görmedim.
Biz bir şey yükselteceğiz. Lan. Adamın 40 tane şey.
Mesela arkadan beri güzel bir özgüven patlaması var.
Orta çağa gitmeyeceğim.
Arkadaşım biri diyor ki işte
Ruska'da hiçbir yere gidemeyiz şu anda.
Birisi diyor özür dilerim.
Şöyle.
Ya özgüven patlaması harika.
Daha başka. Oha. Balta alalım. Tamam.
Sıkıntı oluyor.
Bu seferlik kürekmiş.
Bir şey fark etmiyor.
Kürekle nasıl kazılır acaba? Oha artık. Tekte kazıyor.
Paşa. Nasıl geçti?
Hadi ben kaça.
Galyana geldi.
Çantası hemen doldu.
Ne galyanı?
Bayağı bir
Manyak gibi bal kazıyoruz.
Niye?
Daha başka ne yapabiliriz?
Patates vardı, haşlanmış.
Of.
Sorun yok.
Şöyle şunu kazarsak.
Gün sonunda bir tane yarışmacı lazım.
Biraz büyük, biraz arkadaşlar uzun sürmüş olabilir. Şu anda hiç kimse yok arkadaşlar. Çünkü biraz küçüğüm. Sokak çocuğu değilim normalde.
Herkese teşekkür ederiz.
Siz benim sokak çocuğum olduğunu biliyorsunuz.
Ellerine sağlık. Karar vereceğiz.
Ama
Şimdiden geçmiş olsun.
bilmem. Evim var da ama sesler geliyor gibi sizde.
Bugün bende sıra.
Adamın nasıl şey var?
Yemedim ama yapacağım.
Hiç anlamadım onu. Ne oluyor ne oğlum? Dükkan. Heh. Onu nasıl aldın?
Hamurun da üstünde dediniz.
Bu ne?
Yeter. 20 dakika pişecek. 20 dakika.
Bir bant alabilir miyim? Çok küçük bir kesiğim var.
Bunun içine kan gitti mi?
Oha! Nasıl alabilirsin bunu?
Bir saniye.
Valkumu nasıl alabilirsin?
Bu bizim başımıza ilk kez geliyor.
Bizimki kaç hasar vuruyor? 3 hasar.
Şu platformda
4 hasar vuran kürek.
üçüncü bir şekerpare yok.
Küçük kürek mi? Orta boylu kürek.
Ne desem?
Bu 5 kazıyor. Ama çok pahalı. Lan 5 kazan şeyler çok pahalı.
Güzeldi. Şimdi şöyle Metin Bey.
Neden?
Zaten bol olur.
Ama alacak gerçekten paramız yok.
Son 5 dakika aklıma dedim bir şans atayım hadi üçüncüye. Yağ atsaydım keşke ya. Abi çıkarsam yine dururdu tabakta. Ben de yağ var yani.
Hemen doluyor lan. Manyaklaştık.
Sonra bir de tavaya aldım pişirdim.
Daha başka bir şey alabiliyor muyuz? Sovasını.
Sizinki de mi?
Çekmek gerekiyor da Kocaman kocaman koymayacaktı bence.
Daha başka ne olabiliriz? 600 paralı istiyor. Yuh!
Yok yok, gereksiz özgüven.
Küçük küveke 600 para mı isteni?
İki olacağını sizleri söylüyorum yani. Üçüncü olsaydı açık ara birinci
Sen duymadın. Şimdi şöyle tabakta.
Ama biz çok para almalıyız çünkü biz daha zengin değiliz.
Duydum ya, duydum da geç fark etti ya.
O kadar manyak gibi para kazanmalıyız ki. Paramız yine birikti. O kadar çok yavaş para birikiyor. Neden? Neden?
Sen çimçirini karıştırarak yaptın değil mi?
Onu yükseltebiliyor muyuz acaba?
Katlamayı nasıl yaptın?
Neyse.
Katlamayı çevirme doğru yaptım önce.
Çok uzun sürdü lan.
Bir büküm bir bükümü.
Diyor.
Sonra baktım biraz açılıyor gibi.
Neyse arkadaşlar.
Ama
Bak şu konu
Ama açılmalar var.
Evet.
600 puan olduğu zaman videoyu kapatayım yani. O küreyi aldığı zaman videoyu kapatayım.
Sen katlamayı nasıl yaptın onu?
Ben katlamayı önce şekillendirecektim.
Hadi lan.
Süreden sıkıntı olmayacak diye
Çok
Köşelerini bas.
köşelerini önce katladım.
yavaş birikiyor. O zaman ben biriktirip geleyim.
Ondan sonra
Evet, 600 puan yapıp geldim. Tabii ki. Bu ne?
Teşekkürler. Sağ ol.
Da basmak yok. Açmak yok. Ne?
Ben bir şey söyleyeyim mi? Sizden daha çok gerildim. İzlerken çok zor oldu.
Nasıl görünüyor oradan?
Bakalım.
Vallahi çok gerici yani. Bilmiyorum. Belki tek olduğum için kimse yapamam için.
Şöyle 600 küçük küreyi alalım.
Oğlan.
Aldık. Ve arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Görüşürüz ve bay bay.